Din gününün malikidir. Din günü ne? Hesap günü değil mi? Yani biz buna kısacası hesap günü diyoruz. Peki açılımı nasıl? Bu ne yapacağız? Kur'an'a soracağız. Rabbimiz bu soruyu soracağımızı bildiği için, hatta soranlar da olduğu için ifadesine şöyle başlıyor. وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمِ الدِّينِ. Sen din gününün ne olduğunu bilir misin? Din günü, dikkat edin, tam da Fatiha suresindeki ifade. Maliki yevmiddin diyoruz ya, din günü. Diyor ki Allah, işte o din gününün ne olduğunu biliyor musun diyor. Hani ne diyorduk? Bu gibi sorulara vereceğimiz tepki şuydu. Bilmiyoruz Rabbimiz. Ancak sen bilirsin. Meleklerin sözünü hatırlayın. Ne demiştik? Bilmediğine bilmiyorum demek meleklerin ahlakıdır. Rabbimiz demişti ki sayın bana bu isimleri. Nasıl cevap vermişlerdi? Seni tenzih ederiz. Biz senin öğrettiğinden başka hiçbir şey bilmeyiz. Eyvallah. Biz de öyle söyleriz. Rabbimiz sen ne öğretmişsen o kadarını biliriz. O yüzden bilmiyoruz. Sen eğer lütfedersen biz de öğrenmiş oluruz. Özellikle bu ve me edrake ile başlayan ayetlerdeki soruların cevabını hep Rabbimiz sonradan kendisi verir. Çünkü onlar bizim bilebileceğimiz sorular değildir. Peki o zaman neden hem sorar hem cevabını verir? Burada bir vurgu oluşturmak ister. Yani hani deriz ya mesela, sen onun ne kadar güçlü olduğunu biliyor musun? Bu ne demek? Ha, bir bilsen ne kadar güçlü, o kadar güçlü ki. Eyvallah. Burada da öyle. Sen bilir misin din günün ne olduğunu? Kur'an'ın muhatabı hepimiz olduğumuz için o yüzden biz ifadeyi çoğullaştıralım. Siz din gününün ne olduğunu biliyor musunuz diyor Allah. Sümme ma adrake ma yevmiddin. Bir daha soruyor. Evet evet. Siz din gününün ne olduğunu biliyor musunuz? Yani şöyle de diyelim biz buna. Hani Fatiha suresinde geçiyor ya din günü. İşte o din gününün ne olduğunu biliyor musunuz? Rabbimiz Fatiha suresindeki bu ifadenin açılımını İnfitar suresinde gerçekleştirecek. Bize Fatiha suresinde sormuş olduğumuz sorunun cevabını İnfitar suresinde verecek. Devamında Rabbimiz cevabı şöyle veriyor. Diyor ki, o gün ki hiç kimsenin başkasına hiçbir fayda sağlayamayacağı bir gündür. Hatta orada la temliku diyor. Dikkat edin, malik kelimesiyle aynı kökten geliyor. Yani hiç kimsenin bir başkasına malik olamayacağı bir gündür diyor. Eyvallah. Şimdi Malik yevmiddin anladınız mı?
Demek ki din gününün yani hesap gününün tek maliki kimmiş? Allah'mış. O yüzden bir sonraki ayette ise şöyle buyuruyor Rabbimiz. Vel emru yevme izin lillah. O gün bütün emir, iş yani hüküm sadece Allah'a aittir. Eyvallah. Şimdi lütfen ardından gelecek ayete ve arasındaki bağlantıya dikkat edin ki maksat hasıl olmuş olsun. Daha önce de demiştik. Kur'an'ı anlamak yetmez. Allah'ın maksadını da kavramamız gerekir. Allah bu ayette bize ne diyor? Özellikle oraya yoğunlaşmamız gerekir. Tamam mı? Neydi bir sonraki ayet? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, değil mi? Bakın dedi ki hani din gününün malikidir. Şimdi dua boyutuna geçti. Tabiri caizse bize dedirtiyor. Yalnız sana kulluk ederiz, yalnız senden medet umarız. Niye? Çünkü din gününün maliki sen olduğun için. Ben parantez katarak bu ayete şöyle meal veriyorum. Dikkat edin ama bakın, parantez katarak diyorum. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız sana kulluk ederiz, yalnız senden medet umarız diyor ya. Parantezlerle birlikte şöyle. Dünyada yalnız sana kulluk eder, ahirette yalnız senden medet umarız. Bu aslında şefaatle ilgili bir ayettir, onu söyleyeyim. Ondan dolayı tevhid işte tam da budur. Dikkat edin. Tevhid, dünyada yalnız Allah'a kulluk edip ahirette yalnız ondan medet ummaktır. El-Müstean ismi var Rabbimizin. Tek yardım umulacak zattır. Medet beklenecek. İmdat diyoruz ya biz, biliyorsunuz değil mi? İmdat. Bakın. İmdat ne demek? Medet ummak. Aynen. İnsan öyle demeli biliyor musunuz dua ederken? İmdat Rabbi. İşlediniz mi? Demiyoruz değil mi normalde? Oysa ki 100.000 kere dememiz lazım. Aynen. Aynen böyle. İmdat Rabbi. Sana ihtiyacım var Allah. Şu anda sana muhtacım. Normalde her an sana muhtacım. Ama diyelim ki başınıza bir sıkıntı var ya. Hele ki şimdi. Rabbim öyle muhtacım ki. Allah'tan başka kimseden medet ummaz. Tevhid kavramını içselleştirmiş kişiler. Ama şimdi öyle söylentiler var ki biliyorsunuz sağda solda anlatılıyor. Yani peygamberler bile sanki o gün birbirinden medet umacakmış. Bunu nasıl söylersiniz? Bir kere bunu sen ben yapmayız. Allah varken niye başkasından medet umayım? Onun rahmeti mi tükenmiş? Onun merhameti mi bitmiş ki başkasına ben yöneleyim? Soruyu bile sormam ayıp olur. Allah mı daha merhametli? Haşa. Peygamberimiz mi? Bırakın soruyu. Şu anda açık açık bunu iddia ediyorlar ya. Diyor ki cehennemlik olanı sen mi kurtaracaksın ayette diyor.
Yani tamam belli olmuş. Bu cehennemlik cehenneme gidecek. Sen mi buna engel olacaksın? Bu nasıl bir anlayıştır ya? O yüzden gereksiz bir beklenti, anlıyor musunuz? Kişileri bugün dünyada gevşekliğe sürüklüyor. Nasıl olsa hocam bana şefaat edecek, şeyhim bana şefaat edecek, bilmem ne olacak. Bakın şefaat yoktur falan demiyoruz. Kur'an'da defalarca geçiyor. Konu o değil. Elbette ki şefaat denen bir şey var. Rabbimiz ne buyuruyordu bir ayetin bende? De ki şefaatin tümü Allah'a aittir. Yetki ondadır. Açın isterseniz Müddessir suresini okuyun. Orada şefaatle ilgili ayetler var. Konu geliyor, mağfirette sonuçlanıyor. Çünkü şefaat de Allah'ın mağfiretinin içine giriyor. Allah sana mağfiret etmediği müddetçe kim sana şefaat edebilir? Allah aşkına ya. Ne olur biraz Kur'an'a göre şu İslam'ı öğrenmeye çalışalım. İhdina sıradan müstakim. Bizi doğru yola ilet. Ne anladık şimdi? Rabbimiz biz dünyada yalnız sana kulluk ederiz ya. Yalnız senden medet umarız ya ahirette. Ha. Şimdi bizi henüz buradayken, henüz yaşıyoruz ya. Öyleyse bizi doğru yola ilet.